Hangarı alıyorum ben.
Enemies ahead!
Şu anlık gelen yok.
Ben de karşı hangara gidiyorum ama. Gel.
Öyle kafasız insanlar var ki.
Şu anne ne yapıyorsun ya?
Yok yok değil mi? üç dört falan.
M iki yüz kırk dokuz ve M K var, almıyorum. Kanka Miraç uğraşmayın.
Şöyle yap. Şöyle.
Aha araba var.
Şöyle.
Şurada geliyor bize doğru.
Şöyle yap.
Enemies
Bu tek miydi ya? Ben bunu baydım ama. Aha. Şimdi bir işaret aldım. Ha, yapma. Murat yakın mısın?
Murat.
Adam hile mi?
İyi de abi, yan bir arkadaşı daha var. Kendimi aşağı bıraksam ölür müyüm?
Bırakma istersen kanka, ölürsün ya.
Ölmezsin ölmezsin.
Ç- çıkamazsınız oradan.
Tamam gel atla kanka, atla, kayaların üstüne doğru atla ama direkt aşağı atlama, anladın mı? Kayanın üstünden gel yani. Heh, gel gel ben tutacağım. Gel bana. Şimdi bir daha gel bana. Gel gel gel. Siz adamlara bakın. Bakın ben Onur'u alacağım.
Bırak ben aldım onu.
Kardeş sen M K nedir bilir misin? Ha? Arkadaşı da varmış. Gel benimle at abi.
Dur burada adam dur.
Buna da M K diyorum.
Baygını var.
Bana bir sis atsanıza.
Basıyorum.
Sis atsanıza bana.
Tamam abi dur, sen değil. Sakin ol dur. Sakin. Bir dakika atacağım şimdi. Cam basıyorum.
Hayır şeyle vuruyor beni. Vuruyor. Bana gelmezsen ölürüm. Dikkat et adam karşıda. Siz sisleyin abi.
Ben oraya bakıyorum. Tamam sizi ben sizi ben supportluyorum. Bir dakika kaldır sen. Supportluyorum şu an. Kafasını gösteremez.
Miraç sisi yanlış attım. Beni görüyor şu an.
Kanka ben sis atmadım ki.
Ben atmıştım.
Ben bir daha sis atayım dur. Tamam tamam tamam. İşte bu ya.
Bravo lan Onur.
Basıyoruz. Bir kişi kaldı çünkü.
Ben de basıyorum ona.
Let's go let's go let's go. Bitti mi? Süpersiniz lan.
Yo yo bitmedi bitmedi abi.
Yedi benden.
Tamam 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 tamam.
Helal lan Onur. Bittiler.
Bomba attım abi git.
Bomba patlasın. Oy çok kastı. Gördüm adamları. Dur Onur Onur Onur. Dur
Oo çok açık abi.
Bir dakika
dur dur dur.
Her yerde adam var.
kanka, bura çok açık.
Yok yok.
Arkamızda da adam var.
Dur dur, çukuru alacağım. Başka çaremiz yok abi bizim.
Adamları buradan göremeyiz. Tepe arkasıydı adamlar.
Oha lan.
Adamlar şuranın arkasında bak.
Düşman görüldü.
Tepe burayı görüyor ya. Şurada ekip var.
Bunlar burada abi.
Enemies ahead!
Arkamızda ekip var. Haberiniz olsun. Alın o baygını.
Ben alıyorum kanka.
Tepe geliyor, tepe geliyor, tepe geliyor. Arabaya bin, arabaya bin.
Dikkatli oynayın.
Kit dönüyorum bir dakika kitteyim.
At abi gelmen lazım.
Geldim.
Kitteyim kanka. Kiti basayım bekle.
Oradan da sıktılar bana.
Karşı tepede sıkıyordu abi.
Devam. Sağ.
Hangara girin hepiniz.
Adam burada, adam burada, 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 burada.
Watch out!
Tamam hangara girin abi. Ben de gelin. Ben de oynayın. Ben de kal. Ben de kal.
Ara
Tamam ben de kal. Ateş etmeyin kimseye. Ben de kal. Bekle. Bir tur bekle. At abi Miraç hadi.
A- araba buraya gitti.
Tamam.
Araba buraya gitti.
Düşman görüldü.
Tamam arabayı bırakın gelin yanıma. Ekibi basacağız şimdi.
Ya bırak anne, ışıkları kapat ya.
Bekle abi. Gel. Gel. Devam. Gelin benimle. Gelin benimle. Gelin benimle. Ses yapma gel. Bekle. Bekle. Ateş etme kimseye.
Çatıda.
Bak birisi burada. Önümüzde.
Enemies ahead!
Birisi evin çatısında. Bekle ateş etmeyin.
Beni gördüler, beni gördüler.
Tamam al abi o adamı. Alın o adamı.
Buraya bakıyordu. Bayıltmayacaktım da Atabi'ye bakıyordu vurdum.
Yo yo vurdu beni zaten.
Aha ben de onu vurdum ya.
Arkamızda da adam var, arkamızda da adam var.
Marked a location.
Adam atladı.
Basalım mı?
Arabanın oraya basın.
Bas bas.
Bomba atıyorum arabanın oraya.
Öldüler.
Bombaya uçtular.
Helal.
Çok kötü ping'teyim şu an.
Bombayı tam isabet atmışım.
Edebilir miyim?
Ben de, ben de tam vurmaya başladım ya birader adama.
Adam geldi adam.
Het yedi, het yedi.
Nerede?
Canı yok.
Nerede?
Açılma. Miraç açılma Miraç geri dön. Miraç geri dön.
Bayıltmam lazım kanka. Et yedi dedin oğlum.
At abi öyle durma. Murat ne yapıyorsun? Aa Murat düştü lan.
Oğlum Murat düştü lan. Siz smokelayalım Murat'ı. O baygını alalım mı? Ne yapalım?
Kanka dur.
Ya geldi geldi. Leş geldi bana. Oha.
Murat gel oradan.
Murat çabuk gel bize doğru.
Murat çabuk gel.
Murat gel gel gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel acil.
Benle oynayın. Benle oynayın. Eve gir hepiniz.
Durma orada.
Eve girin. Eve girin.
Oğlum adam açık lan.
Tamam kanka adamı salla eve girin. Arkamız dolu. Burada çatışma var.
Enemies ahead!
Şu an analiz yapıyorum abi. Şuradan gelenler var. Bekleyin.
Enemies ahead!
Abi eve gir. Evin ikinci katına çıkıyorum ben. Evin ikinci katından bunları sokmayız buraya biz.
Sen git ben bakıyorum. Tamam.
Aynen Onur, sakın bırakma beni bebeğim.
Helal be.
Arkamı tut, arkamı tut.
Murat süpersin be.
Arkamı tut, adam geliyor burada.
Enemies ahead!
İşaret atıyorum.
Sakın bırakma, ölürüm Onur.
Tamam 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 tamam.
Ölürüm.
Enemies ahead!
Burası baygın.
Enemies ahead!
Bombalıyorum orayı.
Gitme, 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 gitme.
Bombalıyorum kanka sadece sakin. Adam sağa atladı, sağa atladı.
Alan dışılar.
Çok güzel.
Bitti. Orası bitti.
Bittiler mi?
Son bir kişi.
İki kişi kaldı, iki. Ha bir.
Son bir kişi hangar diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yakın oynayalım abi. Ne olur ne olur.
Miraç benle oyna. Yılanlıyor ya. Yüzde bir milyon. Şu eve bakalım.
Duvar arkası olabilir.
Evden şüpheleniyorum.
Duvar arkası olabilir.
Aynen aynen. Dışarıda da olabilir.
Duvar arkası olabilir.
Abi duvar arkasında bir yerde yatıyordur bu bence.
Çık lan ortaya.
Bitirdin bizi ya.
Kanka tamam dolaşma. Lan!
Burada,
Abi.
Marked a location.
burada, burada, burada.
Marked a location.
Burada, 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 burada,
Watch out!
Oğlum bu nereden vuruyor beni?
burada, burada, yerde, yerde.
Watch out!
Şey deneyeceğim. Bomba attım oraya. Gel soldan. Gel soldan.
Eline sağlık.
Hayırdır? Bombayı nasıl oturdu ya? <laughs>
Bu
Bu oyunu kaydettim tabii ki de. Ben biliyordum bu taktiksel oynadık.
İyiydi ya. El, el, elinize sağlık.